Şeye geldik. Talas millet şey varmış, parkı varmış, oraya geldik. Aman bir güzelmiş, bir güzelmiş var ya, çok hoşuma gitti, çok beğendim. Kocaman. Bütün insanlar burada. Maşallah herkeste para var. Herkes, o şeyler dolu dolu. Bu toplantı yedikleri yerine restoranlar dolu dolu. Hava güzeldi, yağmur yağdı. Çocukları eğlendirdik. Alina, ben, Atalay, Özlem kızım, torunlarım hep beraber geldik. Geziyor. Havası keşke İbrahim de olsaydı, vay kurban olayım, İbrahim de olsaydı vay. Hep beraber şurada nasıl güzel iyi olurdu. Neyse mekanı cennet olsun. Allah rahmet eylesin. Amin. Amin. Demek ki onun ömrü o kadar yemiş. Hava da çok güzel. Ali de böyle Erciyes'te bayağı bir kar var. Hava serin iyi. Hava güzel serin. Sizi çok seviyorum çocuklarım. Yavrularım sizi hepinizi çok seviyorum. Özlem kızım, torunlarım hep seviyorum sizi. Koray'ımla konuştum az önce. Görüntülü konuştuk böyle. O da iyiyim anne dedi. Bugün izinliydim dedi. Evdeyim dedi. Tamam oğlum dedim ben de. Kapattık. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sizi çok seviyorum. Bay bay. Hoşça kal.